Ah ah, şu eski efsane oyunlar yok mu? Devrim yapan oyunlar yok mu? Bayılırdım. Ne zaman sürü psikolojisinden kendimi kurtarıp bu oyunları oynadığım zaman %80'inin çok da güzel oyun olmadığının farkına vardım. Zincirlerimi kırdığım ilk oyunda Half-Life 2 oldu. Ben Half-Life 2'nin tam bir balon olduğunu, oyundaki hikaye anlatımının rezalet olduğunu, bu yüzden de oyundaki amacımızın bir laboratuvardan öbürüne gitmekten fazlasını oyunun bize veremediğini söyleyince insanlar
Kardeşim bak şimdi, Source motoru devrim yarattı, tamam mı? Eğer Half-Life olmasaydı sen böyle oyunları nah görürdün, nah oynardın. Half-Life fizik motoru olmasaydı dolar 15 lira olurdu.
gibi yorumlar aldım ki zaten alacağımı biliyordum. Ve bu yorumları yazan insanları şöyle hayal etmeye başladım.
Ulan bu ne be, amma da sıkıcı oyun ya. Üf be, patladım. <gasps> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben ne dedim? <gasps> Lord Gaben beni çarpar bak. Bir dakika, kendine gel. Bu elinde gördüğün silah var ya. Dünyanın en yaratıcı silahı, en özgün silahı. Bak bunu görüyor musun? Bu Source motoru işte. Source motoru olmasaydı sen nah oynardın böyle oyunlar. O yüzden Lord Gaben seni çarpmadan bu sözlerden vazgeç. Şu silahın ne kadar özgün bir silah olduğunu aklından çıkartma ve böyle oyna, tamam. Tamam. Gravity Gun dünyanın en özgün silahı. Bunun zevklerine varacağım. Bir de böyle oynamayı deneyelim. Oh be, tamam, kendime geldim. Oyun bayağı eğlenceli ya. Tamam. Bir 6 saat daha yol gitmeye hazırım.
<laughs> Ya anlamadığım şey, hani insanlar herhalde şöyle sanıyor. Half-Life'deki yenilikler olmasaydı sen nah ragdoll görürdün, yok nah fizik motoru görürdün, yok sen Crysis'ın nah bilmem ne görürdün. Ya ne alakası var abi? Edison'la Tesla örneğini vereyim. Edison'un direkt akımına karşı Tesla'nın alternatif akımı var. Edison elektriği evlere ulaştırmak için enerjiyi artıdan eksiye doğru yol kat ettirip bu şekilde evlere elektrik dağıtıyordu. Bu yüzden de evlere giden kablolar na bu kadar kalındı. Fakat Tesla buna gerek olmadığını ve elektriği dalgalar haline yollayabileceğimi söyledi. Yani evlere giden kablonun kalınlığı buna düştü. Hani bu olayda evet Tesla olmasaydı kablo kalınlığı böyle olurdu diyebilirsin. Ulan bu oyun sektörü abi. Bu adamlar yapmasa bir başkası yapacak zaten. Valve sizin babanızın şirketi mi? Azıcık kafanızı çalıştırın. Gelip bana yorumlarda 30-35 yaşındaki oyun aşağı abilerinizin laflarını bana söylemeyin. Adam 2004'te çıktığı zaman oynamış. O zaman da oynamakla bu zamanla oynamak bir mi? Tabii ki objektif eleştiri yapamayacak adam. Neyse, bu serimin ikinci oyunu da Mafia 1.
The mafia runs the whole city.
You cats keep beating up your chops.
Tabi bu oyunu seçerken benim değerli insanımın yorumları da çok etkili oldu. Mafya 2 oynarken
E abi iyi güzel de bir Mafya 1 kadar iyi değil ya.
laflarını çok duydum. Ve şu devrim lafının hastasıyım.
Mafya 1 var ya, Mafya 1 adeta bir devrim. Oyun zamanında bize adeta bir sinema izlettiriyormuş havası verdi.
Oyun kardeşim, oyun nasıl?
O motion capture'lar var ya, bal dök yala kardeşim, ne oyundan bahsediyorsun? 2002 yılında Godfather oynuyorsun, daha ne istiyorsun?
Allah dedim, tamam işte bu oyun benim oyunum. İnsanlar senaryonun, sinematiklerinin güzelliğinin, oynayışına çok güzel olduğunu söylüyorlardı. Acaba öyle miydi? Mafia 1 Bölüm 1 Hikayesi. Eğer spoiler yemek istemiyorsanız şu dakikaya gidebilirsiniz. Oyun ilk olarak ana karakterimizin Dedektif Norman ile buluşup ona işbirliği teklif etmesiyle başlıyor. Teklif şu: eğer sana bu mafya örgütünün tüm pisliklerini anlatırsam ve mahkemede ben tanıklık yaparsam beni tanık koruma programına alacaksın. Çünkü benim karım var, çocuklarım var, ölmek istemiyorum. Hapiste yatar çıkarım diyor ve dedektifin o zaman anlat bakalım demesiyle hikaye başlıyor. Oyunda da bu dedektif abimize anlattığımız geçmişe dönüşleri oynuyoruz. Ana karakterimiz bir taksi şoförü. Şans eseri şehrin en tanınmış mafya babasının iki elemanı bir çeteden kaçarken aracımıza biniyor ve onlardan kurtuluyoruz. Hediye olarak da bize bir miktar para ve iş teklif ediyorlar. Önce hayır, anamız bize helal para kazanmayı öğretti, olmaz bunu yapamayız deyip taksiciliğimize devam ediyoruz. Tam vardiya zamanı plakamızı tanıyan çete üyeleri bizi darp edip soluğu Salieri barda almamızın ardından mafya organizasyonunun içine giriyoruz. Oyunun büyük bir kısmı mafya babamızın pis işlerini yapmakta geçiyor.
Bak şimdi Tom, ben yarışa iddia oynadım fakat bu Avrupa'dan gelen bir tane araba varmış. Bizim arabayı baltalar bu, baya parçalar, o yüzden sen gidip bu arabayı bozup geri getireceksin, tamam mı oğlum?
Tamam patron, olur yaparım.
Oğlum Tom, çok iyi iş yaptın, helal olsun sana. Fakat bizim bu şoförün de kolunu kırmışlar, şimdi gelip bizim yerimize yarışacaksın, tamam mı?
Tamam patron, yarışırım. Bir başka bölüm.
Beyler bizim mahalleyi basmışlar, siz de gidin onlara basın.
Tamam patroncum, basarız. Bir başka bölüm.
Bak beni iyi dinle, bir tane başkan müsveddesi var, neymiş? Bizim kerhaneleri kapatacakmış. Ona çok uyuz oldum, ona git suikast düzenle.
Ayıpsın patron, başkana suikast düzenlemek ne ki, ben tabii ki yaparım. Oyunda bu şekilde patronunuz ne isterse onu yapıyorsunuz. Bana göre tam oyunun süresini nasıl uzatabiliriz görevleri olmuş. Ayak işleri yapmak sizi o göreve hiç motive ettirmiyor. Bunun sıkıntısını çok yaşadım. Fakat her anlamsız görevden sonra ulan bu görev inşallah kaydeder, bir şeyleri tetikler de ya bir şeyler olur isteğim çok oldu bende. Tabi bu istek de oyundan tam umudumu yitirmişken geldi. Fakat öyle ahım şahım bir olay da olmadı. Şöyle anlatayım. Patron mahallemizi basanları siz de basın yürüyün diye gaz veriyor bize. Mahallemizi basanları vurduğumuz zaman abi bakıyoruz ki Meğerse vurduğumuz adamlardan bir tanesi milletvekilinin bilmem nesiymiş. Hadi oğlum yürü milletvekilinin evine git, belgeleri çal, avukatı vur bilmem ne, bunları yaptıktan sonra oh be kurtulduk diyorsunuz ve o kısım orada kalıyor. Oyunun sonuna kadar yayılmıyor. Sonra bir başka bir şey tetikliyorsunuz. Tetiklediğiniz şeyi hallediyorsunuz ve yine oh çekiyorsunuz. Hani bir sürekliliği yok. Bu yüzden benim pek de hoşuma gittiğini söyleyemem. Hikayede karakter gelişimine gelelim. Oyunun ilk başlarında tam bir sünepeyken oyunun sonlarına doğru karakterimizin oyun ile birlikte geliştiğini görüyorsunuz. Ve bunu hani gerçekten iyi yapmışlar. Oyunun senaryosunun ilerledikçe artık her şeye tamam patron demeyen bir ana karakter görüyorsunuz. Patron Tom bizim kerhanede çalışan bir karı bize ele vermiş, git öldür dediğinde hayır bu doğru değil, seni affediyorum. Veya patronun en yakın elemanını git öldür görevinde merhametimizi konuşturduğumuz zaman karakterimizin bir koyun olmadığını artık anlıyorsunuz. Fakat yine de oyunun senaryosunu uzatmak için bir sürü amele görevi yok mu? Tabii ki var. Patronun getir götür işleri oyunun büyük bir kısmını kapsıyor maalesef. Tabi bu da Half-Life 2'de bende bırakan bir laboratuvarın öbürüne gitme olayında burada ulan bu ne be? Hikaye bu mu? Patronun pis işlerini yapmak mı? Nerede bunun efsane hikayesi diye sızlandığım anlar çok oldu. Oyunu toplamda 20 bölüm ve ilk 18 bölüm patronun pis işlerini yapıyorsunuz. 18. bölümden sonra evet kardeşim hikaye güzelmiş dedirten anlar başlıyor. Fakat oyunun %90'ı patronun pis işlerini yap. Geriye kalan %10 da güzel hikaye. Yani buna da hayranım abi. %90'lık kısım amele işleri yapıp gerçekten kayda değer %10'luk kısımda güzel olunca bu oyunu efsane yapıyor. Vallahi anlamıyorum. Şimdi gelelim o %10'luk kısımlarda olanlara. Patron bize bir başka pis işi olan pro çalma görevini veriyor. Neymiş? İşte kendi kerhanesine gelen elit müşterileri tatmin etmek için kaliteli pro lazımmış falan filan. Karakterimin beğendiğim bir kısmı burada karşımıza çıkıyor. Artık her şey evet patron yaparım abi tamam abi deyip ön ilikleyen bir ana karakter olmadığı için bir proya sebep bu kadar aksiyona gerek var mıydı düşüncesini aklımıza çakıyor ve aslında çaldığımız şeylerin pro olmadığını, elmaslar olduğunu ve patronumuzun bizden bunu saklayıp cukkayı kendine indireceğini görüyoruz ve işler değişiyor. Patron bizi satmış resmen. Biz de patronun kuklasıymışız diyoruz ve kendi işimizi kendimiz yaparız aga kafası aklımıza yatıyor. İlk işimiz patrondan habersiz banka soymak. Banka soyma başarılı olunca bir sonraki gün paraları ne yapacağız konuşmasını yapmak için arkadaşımızın evine gidiyoruz ve arkadaşımızı ölü buluyoruz. Meğerse bedavacı Salieri beyefendi bunu duymuş ve cezasını kesmiş. Tam da odadayken gelen telefonu açıyoruz ve ölen adamın arkadaşının ben Paul'u uyarmak için aramıştım dostum, demek ki geç kalmışım, oradan kaç gel seni kurtarayım sözlerini işitiyoruz. Biz de saf oğlan, aa gerçekten öyle mi, hadi bir koşup bana yardım et ne olur, benim çocuklarım var, pokunayım ayağına, gelip adamın yanına gidiyoruz. Bunu da anlamadım gerçekten. Oyun başından sonuna kadar benim çocuklarım var, benim çocuklarım var.
Orada gidiyorsun 40 tane adam öldürüyorsun, yok avukatı öldürüyorsun, onların çocukları yok, bir tek senin çocuğun değerli, orasını da anlamış değilim. Neyse orayı da geçiyorum. İşte bizi çağırıyor, müzeye gidiyoruz ve aslında işler öyle değilmiş. Bizi arayan eleman da bizi arkamızdan bıçaklamış. Biz de onu gebertiyoruz. Mahkemede tanıklık yapıyoruz. Salieri idam ediliyor. Tanık koruma programına alınıp yeni hayatımıza başlamışken iki eleman gelip Bay Salieri'nin selamını bize iletiyor. Şimdi bu %10'luk güzel kısım oyunun tamamına yayılmış olsaydı evet bu hikaye efsane derdim. Fakat oyunun %90'ı amele işleri yapmak. %10 nire, %90 nire abi. Bu da oyunun hikayesinin nezdimce efsane değil, gideri var yaptırıyor, kusura bakmayın. Ben hikaye konusunda sadece son 2 bölümde tatmin oldum. Yani 20 saatlik bir oyunun son 2 saati demek bu da. Oyun kesinlikle müthiş bir senaryoya sahip falan değil. Hele hele film yapılsa IMDb'ye ilk 5'e oynarlık falan kesinlikle değil. Dediğim gibi gideri var. Benim gibi sadece oyunun süresini uzatmak için yaptığınız ayak işleri sizi çok fazla etkilemiyorsa bu oyun sizin için diyebilirim. Fakat ben yani bir efsanelik bir hikaye görmedim. Bölüm 2. Oynayış. <sighs> Yani oynayışı özetlemek gerekirse nasıl hani verem olmaya, klavyeyi parçalamaya hazır olun. Allah kahretsin, bu oyunu kim yapmış? Ulan siz nasıl bir sadist adamsınız? Allah belanızı versin. Şu listedeki şeyler var ya bak, bunların hepsi oyunun bir bölümünün checkpoint'i gibi bir şey. Oyun bitene kadar şu listedeki bir bölümü bile tek de geçemedim. Oyunların ilk bölümleri basit olur değil mi yani? Oyuna oyuncuyu alıştırmak için falan. Mafia için hayır efendim. İlk bölümü bile 3. oynayışımda geçtim ve bu listedeki bütün bölümleri en az ikinci oynayışımda falan geçtim. Oyun yapımcılarının ne suratını ne simalarını hayatımda görmedim. Ama eminim oyunun yapım aşamasında ağızlarından en çok çıkan şey yok oğlum bu olmaz, gerçekçi değil, oyunu gerçekçi yapmamız gerek kelimesi olduğuna eminim. Oyun sizi sıkacak kadar gerçekçi. Keşke bu kadar gerçekçi yapmasaydınız be abi ya. Mafia 1'i oynamamışsanız bile abi yarış bölümü var ya çok fena ya, yok şöyle zor böyle zor lafını duymuşsunuzdur. Keşke yarış bölümü zor olsa. Hepsi çok zor be abi. Bir de o kadar acımasız ki. Öldüğünüz zaman sizi komple geriye atıyor. Sürüş. Arabalar olmasa gerektiği kadar gerçekçi. Oyunda Ralph adlı eleman bak kardeş bu araba 60 beygir dediği zaman evet bu araba kesinlikle 60 beygir diyorsunuz. Arabalar basmıyor. Gittin bir yere mi çarptın, sıçtın, daha o arabayla sen nah yokuş çıkarsın. Hele sanki bir de arabalar uçuyormuş kaçıyormuş gibi veren polislerin gelip size ceza kesmeye çalışması Sülük gibi yapışmaları ve gitmemeleri yok mu? O da ayrı bir şey. Ha şimdi araba sürmek zevkli mi? Yani oyun gerçekçi olmak için çok zorlamış. Bu da biraz sıkmış. Araba sürerken zevkli, zevkli süremiyorsunuz. Ya polis geliyor ya araban yokuş çıkmıyor. Ayrı dert. Çatışma sistemi. Çatışmadan başlayalım. Hiçbir oyunda görmediğim bir mermi sistemine şahit oldum. Benim gibi CS falan oynarken bir mermi sıkıp sonra şarjör değiştiren biriyseniz bu oyun sizi şoka sokacak. İlk başta fark etmedim. Ulan nereye gitti bu mermilerim falan dedim. Meğerse reload ederken şarjördeki tüm mermileri atıyormuş. Ve oyunda mermi hesabı yapmanız gerek. Bu da oyuna bir heyecan katmış efendim. Oyunda herhangi bir siper animasyonu falan yok. Çömelip adamlara sıkıyorsunuz ve nişan alma tuşu olmadığından dolayı önümüze bir adam çıktığı zaman ateş etmek çok uzun zaman alıyor. Birinci tıklayışınızda ana karakter silahını kaldırıyor. İkinci tıklayışınızda da ateş ediyor. Bu yüzden eğilerek gitmeniz gerek. Şimdi en korkunç noktaya geldik. Yapay zeka. Normalde eski bir oyunun yapay zekasını incelemek pek de adil olmaz, değil mi? Fakat bu oyun böyle minicik farklı. Bu oyun kadar yapay zekası tutarsız bir başka ikinci oyun görmedim. Yan karakterlerin salak gibi ateşin içine atlayıp öldükten sonra oyunun sizi ta ebesinin hörekesine yolladığı zaman sokayım böyle oyuna diyorsunuz. Bundan farklı olarak her bölümde, abartmıyorum her bölümde düşmanın farklı bir şey yapması, en basitinden polislerin bile garip olduğunu görünce ulan vay be adamlara helal olsun 2002 senesinde yapay zekanın kralını yapmışlar diyorsunuz. Benim istisnasız her GTA oyununda polisten kaçmak için yaptığım bir taktik vardır. İstisnasız her GTA oyunu için. GTA Vice City'den tutun GTA 5'e kadar. Adamlar hep aynı çizgiden devam etti. Abartmıyorum. Polis peşinize takıldı. Taktik basit. Polisi bir tane direğe yapıştır. O polis ileri gider, geri gider. İleri gider, geri gider. O direğe 50 defa çarpar. Veya durursunuz, tamam mı? Polis arabadan iner. Polis arabadan indikten sonra gaza basar kaçarsınız. Bu oyunda öyle değil iş. <laughs> Şimdi polis sizi kovalıyor, tamam mı? Oyunu daha yeni oynadım ya. Polis durdum, tamam mı? Lan dedim duracağım şimdi. Adamlar arabadan inecek, basıp gideceğim ondan sonra. Arabadan indim. Pardon. Durdum. Polisler arabadan indi. Ben basmaya devam ettim. Lan dedim ne oluyor? Arkadan polisler beni takip ediyor. Ulan dedim nasıl olur böyle bir şey? Hani düşüncesi bile çok saçma değil mi? Adam herhalde seni takip edecek diyorsun. Ama bundan önce oynadığım GTA oyunlarından kalan bir alışkanlık bunun olmaması gerektiğini benim kafamda şey yapmış artık. Kafama yerleştirmiş. Bir başka düşman yapay zekası hakkında size bir örnek vereyim. Bu örneği hani çıkartabildiğiniz kadar çıkartabilirsiniz. Sadece ben bir tane örnek vereceğim. Bu bölümde bir kasaba gibi bir yerden kaçıyorsunuz. Kamyonun arkasında arkadaşınız yaralanmış. İşte onu Sizi takip eden düşmanlardan korumaya çalışıyorsunuz. Şimdi ilk oynayışımda öldüm. Şey yaptım, aklımda tuttum şimdi. İlk araba şöyle geliyor. İşte ilk araba yakınına kadar geliyor. İkinci araba sana çarpmaya çalışıyor. Üçüncü araba şöyle böyle. Şimdi oyunu tekrar oynadım. Bu sefer benim tahmin ettiklerim olmadı. Bu sefer ilk araba gelip bizim arabayı devirmeye çalıştı. Devirmeye çalışınca da araba çarpınca, bizim arabaya çarpınca da benim canım düştü, öldüm. Allah Allah dedim. Tekrar oynadım. İlk arabaya geçtim. Bu sefer ikinci araba umumiyetle bizim geldi arabaya yapıştı. Ben arabayı patlatınca bu sefer ben öldüm. Allah Allah ulan hani tahmin edemiyorsun adamların ne yapacağını. Üçüncü oynayışımda ilk arabaya geçtim. İkinci arabaya geçtim. Üçüncü araba bu sefer daha farklı bir şey yapmaya başladı. Oyun sadece bu bölüme özgü bir şey değil. Bütün bölümlerde düşmanın ne yapacağını hani kestiremiyorsunuz. Mesela oyunu bir başka bölümündesin. Öldün. Diyorsun ki ulan diyorsun ilk düşman sağdaydı. İşte üçüncü düşman işte buradan koşarak geliyordu falan filan. Tekrar oynadın ya, o tekrar oynadıklarını yaşamıyorsun. Bu sefer düşmanlar komple farklı bir şey yapmaya başlıyor. Hani bu yalan söylemeyeceğim, gerçekten de heyecanlı ve şeydi, eğlenceliydi yani, bu yalan yok abi, bunu güzel yapmışlar. Ama işte gidip de senin yan karakterinin salak gibi gidip adamı öldürmesi, oyunun acımasızlığı da burada işte. Seni komple geriye atması da çok sinir bozucu mu? Sinir bozucu abi. Evet, Mafia 1 eleştirim bitti. Özet geçiyorum. Mafia'yı beğendim mi? Yani gideri var. Şimdi hani ölmeden önce mutlaka oynanmalık bir oyun falan değil. Bana sorarsanız da böyle çok oynamanıza gerek yok derim. Hikayesi öyle efsane falan kesinlikle değil. %90'ı ayak işi yapıyorsunuz. Sadece %10'luk kısımda güzel hikaye var. Ha bu oyunu neden öneririm? Böyle kendinize meydan okuyan bir manyaksanız, ulan zor mor oynarım aga kafasındaysanız bu oyunu oynayabilirsiniz. Ama öyle müthiş uçuyor kaçıyorluk bir oyun falan değil. Oynamasınız çok bir şey kaybetmezsiniz. Oyuna puanım 10 üzerinden 6.5. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler efendim.